Hafta sonuna hızlı bir şekilde giriş yaptık. Bizi hafta sonuna hızlı giriş yaptıran şey neydi? KuCoin olayıydı arkadaşlar. Sabah gözümüzü bir açtık şöyle. KuCoin para çekme işlemlerini askıya alacak. Böyle bir FUD haber salmışlar ortaya. Tabii bu konuyla alakalı e, KuCoin C E O'ları açıklama yaptı, paylaşımlar yaptı. Öyle bir şey yok, sadece FUD haber dediler. Bu haberin doğruluğu ve yanlışlığı tabii ki de uzun uzun tartışılır. Bir taraf biz hayır öyle bir şey yok diyor. Bir taraf çekilecek diyor. Geliştiriciler haliyle veya C E O'lar haliyle para çekme işlemleri gerçekten askıya alınacaksa bile alınmayacak der. Neden böyle desinler? Hatta bu konuya örnek bir tane şey göstereceğim şimdi size. Ekran görüntüsü paylaşacağım. Yani fenomenin bir tanesi paylaşım atmış. Arkadaşlar bakın ilk ağızdan ben sordum, böyle bir şey yok. Bu attığı ekran görüntüsündeki karşıdaki kişi de KuCoin Ahmet kullanıcı adlı işte Türkiye'deki influencerlarla konuşan bir tane freelancer çalışan, yani KuCoin'e çalışan kişi bu ama freelancer çalışıyor. Şimdi bu adam kalkıp KuCoin gerçekten para çekme işlemlerini askıya alacak olsa bile bu adamın ağzından bunu duyamazsınız. Söylemezler, daha doğrusu ona söylemiyorlar zaten. Şey gibi düşünün olayı. Olayı şey gibi düşünebilirsiniz. Çiftlik Bank işte para çekme işlemlerini askıya alacak, voltaya alacak. Siz de oradaki çalışanlara soruyorsunuz. Ya Çiftlik Bank böyle paraları falan kaçıracakmış. Bir bilginiz var mı? Adam ne diyecek sana tabii ki? Yok diyecek. Kalkıp evet biz paralar alıyoruz, kaçıyoruz, haberiniz olsun mu diyecek. Bu tip ortaya atılan FUD haberlerde olayları birazcık araştırırsanız çok çok sevinirim değerli arkadaşlar. Ben mümkün oldukça titizlikle araştırmaya çalışıyorum. Ama burada da sizlere söylemem gereken ince çok böyle ufacık bir detay var. Kurtlar Vadisi'ni izleyenler belki bilirler. Orada bir söz söylemişlerdi. Kurtlukta kanun düşeni yemektir. Burada da KuCoin'i bir nevi olsun düşürmeye çalıştılar. Peki bu düşürme taktikleri ne olacaktı? Ortaya bu şekilde bir haber atılıp, yani FUD haber atılıp işte KuCoin para çekme işlemleri askıya alınacak, hemen paranızı çekin, ne olacak bu olacak gibisinden bir haber atıp, normalde örnek verelim KuCoin'le saatte on tane para çekme işlemi geliyorsa, emri geliyorsa bunu maksimum seviyeye çıkartmaya çalışacaklardı. Ondan yüze çıkartacaklardı. Ve KuCoin'in de bu kadar para çekme işlemini aynı anda karşılayacak altyapısı tam olarak olmadığından dolayı, bunu sadece KuCoin olarak söylemiyorum. Binance'da biliyorsunuz belli dönemlerde böyle piyasanın hızlı olduğu dönemlerde askıya alıyor para çekme işlemlerini. Burada da saatte on tane para çekme işlemi gelen bir yere yüz tane gelirse e bunu karşı taraf karşılayamayacak. Haliyle de belli bir süre para çekme işlemlerini askıya alacaklar. Yani ortaya FUD haberi at, KuCoin'deki para çekme işlemlerini tüm zamanlarına getir, sonrasında da askıya aldır ve ortaya atmış olduğun FUD haberi doğrula. Tam olarak bunu yapmaya çalıştılar diye düşünüyorum arkadaşlar. Az önce de Kurtlar Vadisi'ndeki o sözden alıntı yapmıştım ya. Kurtlukta kanun düşeni yemektir. Burada da KuCoin'i birazcık düşürebilselerdi Yemek için uğraşacaklardı. Zaten ortalıkta sürekli kapanan kripto para borsaları, iflas eden kripto para borsaları, bunun gibi haberler çoğalmaya başladı. Çoğaldıkça insanlar stres, panik, böyle korku içerisine giriyor. Hani şimdi ben de size kalkıp KuCoin'i savunuyorum diye böyle yani övüyorum işte biz bunlarla çalışıyoruz gibisinden bahsetmiyorum tabii ki de arkadaşlar. Sadece ortalıkta dönen olayı size bir nevi anlatmaya çalıştım. Ee, genellikle Binance'da tutuyorum. Binance haricinde kolay kolay başka borsalarda çok yüklü miktarlar tutmuyorum. Binance T R ve Binance'ı kullanıyorum. Diğer borsalarda da çok küçük miktarlar var. Giderse aman gitsin kafasındayım. Hani sahada aktif olarak rol oynayan borsalar işte dediğim gibi Binance, Coinbase, Kraken gibi borsalar olduğundan dolayı ben birazcık yönümü o tarafa doğru çeviriyorum. Tabii ki de Coinbase ve Kraken'de de baksanız şu an param yoktur ama genellikle benim Binance'da duruyor. Bununla alakalı inşallah detayları anlatabilmişimdir. Kafanızdaki soru işaretlerini kaldırabilmişimdir. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.